Etsy'ye başlayanların yaptığı en büyük 9 hata. Herkese merhabalar, ben Sinan. Etsy'ye danışmanlık veriyorum. Ayrıca 3 yıldır da kendi işlettiğim mağazalarım var. Bugün size Etsy'ye yeni başlayanların yaptığı en büyük 9 hatadan bahsedeceğim. Birincisi amatör görsel çekimi. Bildiğiniz gibi Etsy global bir pazar yeri ve burada herkese yer var. Ve burada aslında bizim yerel pazar yerlerinde kullanılan amatör çekimler işe yaramıyor. Hani bazı ürünlerin yine amatör çekimleri bir şekilde gider gibi gözükse de Etsy'de yapabileceğiniz en iyi yatırım görsel çekimdir. Çünkü ürünleri görselinizle etkilemeniz lazım. Etsy'nin diğer pazar yerlerinden en büyük farkı budur aslında. İnsanlar buraya daha duygusal alışverişler yapıyorlar. İşte hediyelik eşya, özel ürünler, el işi ürünler gibi ürünleri seviyorlar ve bu yüzden ürün görselleri çok önemli. Bugün sizlere biraz ürün görsellerinden bahsedeyim. Etsy'ye gift for mom yazdım ve Etsy'deki ürün görsellerine bakın. Burada zaten fark ettiyseniz ürün görselleri aşırı kaliteli. Yani bizim bu cep telefonuyla çekilen görsellerden daha çok profesyonel, stüdyoda çekilmiş ürünler. Burada aslında her tarzda ürünün nasıl çekildiğini görebiliyorsunuz. Hatta video bile koymuşlar. Gördüğünüz gibi videolar yine ürün içeriğini anlatan ve böyle yapılışını anlatan şeyler. Burada gördüğünüz gibi işte manken model üzerindeki. Aslında Etsy'ye başlayacaksınız eğer yapacağınız en büyük yatırım ürün ve video görselleri. Bununla kesinlikle kaçınmayın. Yani ne kadar para verirseniz verin, çünkü siz eğer ürün görselleriniz ve videolarınız güzel olursa sizin reklam maliyetleriniz de düşecek. Gelen vizit sayısını daha fazla order'a, yani satış siparişi çevirdiğiniz için burada aslında sizin işte conversion rate dediğimiz, yani visit başına satışlarınız artacak ve bu şekilde Etsy sizi öne geçirecek. Bu şekilde yani ürün görselleriniz kötüyse eğer, yani Etsy'de en az 5-0 geri başlamışsınız diyebilirim. O yüzden ürün görselleri en önemlisi. İkinci en büyük yanlış ise ürününüzün SEO optimizasyonu, yani kelime araştırmasını doğru yapmanız. Listeleriniz ne kadar detaylıysa ve ne kadar doluysa Etsy sizin ürününüzü o kadar iyi tanıyor ve buna göre o kadar iyi müşterilerinizin karşına çıkartıyor. Eğer siz ürününüzü en doğru şekilde tanıtmazsanız Etsy de sizin potansiyel müşterinizi bulamaz ve bu şekilde de aslında satışlarınız çok düşer. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapmanın en iyi yolu rakiplerinizin ürünleri incelemeniz. Mesela benim ürünüm doğal taş bir kolye olsun. Burada doğal taş kolye araştırmasını yaparken benim ürünüm ile en alakalı olan ürünü seçiyorum. Mesela benim ürünüm eğer böyle bir ürünse mesela bunları alıyorum, şunları alıyorum ve bu şekilde aslında bu başlıklarını kopyalıyorum. Yani benim ürünümle hangisi daha alakalı? Yani buradan kelimeleri seçiyorum. Buradan kelimeleri seçiyorum. Ondan sonra mesela eRank'liyorum. Burada bunu da nasıl yapılacağını ileride göstereceğim. Tıkladığım zaman eRank bana onun hangi kelimeler kullandığını burada gösteriyor. Bu kelimelerle başlıklarımı, işte SEO dediğim tagleri ona göre optimize ederek ürünleri yüklüyorum. Ve bu sayede aslında müşterilerimin benim ürünlerimi bulmasını kolaylaştırıyorum.
Üçüncü yapılacak en büyük hata ise mağaza optimizasyonunuzu yapmamanız. Peki bu nedir mağaza optimizasyonunuz? Mesela mağazada bir çalışan var mı? Bu mağazanın politikası ne? Şirket politikaları, kargo politikaları, profil resmi, bannerlar, announcement açıklama kısımları, hikayeler, videolar. Bu kısımları boş bıraktırdığınız zaman Etsy sonuçta bir yapay zeka. Yani bu verilerden ve piksellerden çalışan bir yapay zeka sizin aslında web sitenizi tarıyor. Ve siz bu mağazanızın ayarlarını ne kadar dolu yaparsanız Etsy sizi o kadar gerçek kişi olarak tanımlayıp müşterilerin karşına çıkartıyor. Çünkü Etsy müşterilerin güzel bir deneyim sağlayabilecek insanlarla bir araya getiriyor. Bunu yapmak için de burada gördüğünüz settings'ten bu kısmın tamamını doldurabilirsiniz. Yani bu kısmı tamamen doldurduğunuz zaman mağaza optimizasyonlarınız yapılmış olacak. Yani tüm mağaza ayarlarınız bu settings kısmı içerisinde. Buradaki her sekmeye teker teker tıklayıp olabildiğince doldurmaya çalışın. Elinizden geldiğince hani videolar, görseller, özellikle mağaza videosunu eklemeyi unutmayın. Bunu yatay bir formatta ekleyin. Bu nasıl bir video olmalı? Mesela siz bir ürünü yaparken atölye ortamını çekebilirsiniz ya da ürünün yapılış videosunu çekebilirsiniz. Bu sayede müşterilerle hem bir bağ kuracaksınız hem de Etsy'ye gerçekten sizin ürününüzün üreticisi olduğunu tanımlamış olacaksınız. Dördüncüsü yetersiz ürün açıklaması. İnsanların ürün açıklamalarını okumadığını düşünebilirsiniz ama gerçekten ürünü satın alacak biri ürün açıklamasındaki her bir detayı genellikle okuyor. Peki biz ürün açıklamasını neden boş bırakıyoruz? İnsanların okumayacağını ya da böyle aldırış etmeyeceğini zannediyoruz. Çünkü biz Türkler olarak pek okumayı sevmiyoruz. Ama Amerikalılar ve Avrupalılar için bu kesinlikle yanlış. Özellikle Avrupalılar ürünü satın almadan önce tüm açıklama kısmını okuduklarıyla ilgili bir Etsy'de bir makale vardı. Bu yüzden ürün açıklamanızda önce küçük bir kısa güzel bir hikaye yazmanızı isteyeceğim sizden. Ondan sonra ürünün detayları, yani ürünün ölçüsü, ürünün bakım talimatları, kargolama kısmı, kutulama kısmı gibi ürününüzle alakalı detaylara yer verin. Yani müşterinin sorabileceği, aklı takılabileceği konulara özellikle nokta atışı değinmeniz lazım. Ki müşteri bu satıştan mantıklı olarak desin ki evet, benim aradığım ürün bu, ben bu ürünü satın alacağım. Beşinci en büyük hata müşteriye ilgisiz davranmak. Şimdi sipariş geliyor. Bu her şey güzel. Siz müşteriye siparişiniz onaylanmıştır, sipariş verdiğiniz için teşekkür ederim gibi etkileşimlerde bulunmanız gerekli. Çünkü müşteri sizin mağazanızın ne zamandan beri açık olduğu, özellikle yeni bir mağazaysanız ürününüzün gelip gelmeyeceği gibi telaşlar içerisinde olacak. Eğer siz bu müşteriye bu geri bildirimi yaparsanız müşteri sizinle ilgilendiğini düşünecek ve bu size aslında puan ve yorum olarak da dönecek. Ayrıca müşteri ürünü iptal etmesini engelleyecek. Evet, bu gerçekten ilgili bir satıcı, beni mağdur etmeyecek gibi bir algı yaratacaksınız. Ayrıca ürünün kargo takip olarak takip edin ki ürün geldiği zaman deyin ki ürününüz ulaştı mı? Ürünümüz nasıl? Ürünümüzü beğendiyseniz yorum atmayı ve en azından fikirlerinizi beyan etmeyi unutmayın gibi kelimeler kullanarak mağazanızdaki sosyal kanıtınızı arttırabilirsiniz. Belki de o müşteri ileride bir daha sizden bir sipariş yapacak. Çünkü müşteriler güzel deneyimli mağazaları seviyorlar.
Bu konuda çoğu insan çok ilgisiz. Yani ben ürünleri koyayım, yatayım, müşteri alsın, ben kargo kodunu göndereyim. Öyle bir şey yok. Burası siz bir mağazasınız. Müşterilerinize ilgili davranmanız gerekiyor. Müşterilerinize özen davranmanız gerekiyor. Aksi takdirde mağazanızın ivmesi hızlı bir şekilde düşecek. Çünkü bir kere alan bir daha almayacak. Altıncı en büyük hata ürünleri çok ucuza koymak. Şimdi Etsy bir pazar yeri. Evet. Mesela siz yeni açılmış bir mağazasınız. Ürünlerinizin bir an önce satılmasını istiyorsunuz. Burada hemfikiriz. O yüzden diyorsunuz ki ben ürünlerimi çok ucuza koyayım. Hemen satılsın. Mağazamızın sosyal kanıtı artsın. Maalesef bu şekilde ilerlemiyor. Çünkü sizin ürününüz el emeği ve özel ürünler. Yani burada diğer pazar yerleri gibi düşünmeyin. Etsy'de öncelikli olarak insanın birinci baktığı şey ürün. Yani ürünün güzel olması. İkincisi baktığı şey ürün açıklaması ve müşteri memnuniyeti. Üçüncü fiyata bakıyorlar. Genel olarak bu şekilde sınıflandırabiliriz. Mesela bunu nasıl yapabilirsiniz? Ürününüzün gerçekten değeri neyse o değerde koyun. Ve deyin ki mağazamın açılışına özel lansman indirim %40 deyip bir announcement kısmına, yani duyurular kısmına yazın ve %40 indirim yapın. Bu şekilde müşteri sizin ürününüzün değersiz veya kalitesiz bir ürün olduğunu algılamayacak. Diyecek ki evet, bu yeni açılmış bir mağaza, ürünü gerçekten kaliteli, sadece satışlarını arttırmak için indirim yapıyor diye algılayacak. O yüzden ürününüzü piyasadaki orijinal fiyatına koymaya özen gösterin ve lansman indirimi yapın. Reklam vermemek. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Yani SEO kelime araştırmasını çok güzel yaptınız. Güzel ürünler koydunuz. Burada hemfikiriz. Şimdi 2023'te Etsy'de yeni açılan bir mağaza reklam vermek zorunda benim gözümde. Yani çok böyle gerçekten müthiş bir trend ürün değilse, ki genellikle onlara bile bence reklam verilmesi lazım. Reklam vermeniz zorunlu. Etsy'de zaten tıklama başına sizden bir para kesiyor. Yani ürün tıklanırsa eğer sizden para alıyor. Neden böyle söylüyorum? Çünkü artık Etsy'de çok fazla rekabet oluşmaya başladı. Her kategoride rekabet var. Yani aklınıza gelecek diyorsunuz ki burada kesin rekabet yoktur dediğiniz yerde bile rekabet var. Etsy bir pazar yeri. Etsy komisyonlardan ve reklamlardan para kazanıyor. Komisyonlardan para kazanmak için ise daha önceden satış yapmış mağazaları öne çıkartıyor. Yani çok satmış ürünleri öne çıkartıyor. Çünkü çok satmış ürün daha çok satmaya devam edebilir. O yüzden yeni açılan mağazaları organik olarak öne çıkartmıyor. Yani siz satışlarınızı arttırdığınız zaman Etsy sizi de organik olarak öne çıkartıyor. Siz mesela yeni bir mağazaysanız zaten satışınız yok. Reklam vermek zorundasınız. Çünkü reklam verdiğinizde organik olarak ileri çıkan mağazalarla aynı eşdeğer olarak birinci sayfada çıkıyorsunuz. Bu da sizi çok büyük bir rekabette öne atıyor. 8. en büyük hata trendleri takip etmemek. Öncelikle siz elinizdeki ürünlerin hepsini yüklediniz, güzel görseller çektiniz, işte kelime araştırması yaptınız ama şunu fark edeceksiniz. İlk bir iki ay mağazanızda belki hiç satış olmayacak, belki ivmelenmeler çok düşük olacak. Peki bu durumda ne yapacaksınız? Ben bu durumda eRank'i kullanmanızı tavsiye ederim. Ama bunu yazılımsal olarak değil de mantık olarak düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum. Şu an Nisan aylarındayız ve yaz ürünleri çok popüler. Yani yaz konseptli ürünler çok popüler. Hani bunu bilmek için yazılım kullanmamıza gerek yok. Mesela yaz sezonu bittikten sonra da işte Christmas, kışla ilgili ürünler çok popüler olacak. Ama siz gene de spesifik olarak aratılan ürünleri bulmak için burayı kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben kolye kelimesini aratacağım.
Bu kolye kelimesini arattığım zaman insanların bu kolye kelimesiyle ilgili nasıl aramalar yaptığını görebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, ben buradan aşağı doğru iniyorum. Ben burada aşağı indiğim zaman şunu fark ettim. Mesela nazar boncuklu kolye şu anda aranması çok yüksek olmasına rağmen rekabeti çok düşük. Mesela bu trend bir kelime. Yani sizin eğer ürününüz bununla bağdaştırılabilir bir ürünse bu tarz ürünleri yükleyebilirsiniz. Ya da buraya geldiğim zaman bird flower necklace diyor. Yani burada işte çiçek böcek ya da doğum günü tarzında aslında yazı getiren. Şimdi burada şeyi fark edebiliyorsunuz değil mi? Mesela şu an yaz ürünleri ne kadar popüler mi? Yani aslında burada yapmanız gereken şey kelime araştırması yapmak ve trend ürünleri bulup o ürünleri eklemek. Bu sayede mağazanızın hem hacmini arttırmış olacaksınız hem de trendi yakaladığınız güzel bir yer varsa satışlarınızı bu yönde doğru bir şekilde arttıracaksınız. Dokuzuncusu ki bence en önemlisi olan özensiz kutulama ve içine hediye koymama ya da ne bileyim ürünü güzel göndermeme. Siz bir markasınız. Yani sizin aslında markanız bu şekilde. Yani siz bir kolye gönderiyorsanız bile bunu böyle bir şeye sarıp yollamayın. Müşteriye ne kadar özen gösterirseniz müşteri size o kadar saygı duyar. Bu saygı size karşılıklı markanızı geliştirme adına güzel bir deneyim sağlar. Siz ürünlerinizi ve tedarik sisteminizi güzel kurmanız gerekir. Tedarik sisteminizi de Etsy'ye güzel entegre edin. Yani siz eğer ürünü 5 günde teslim edemeyeceksiniz, buna 1-3 gün yazmayın. Yani siz ürünü gerçekten ne kadar sürede teslim edecekseniz o süreyi yazın ki Etsy ile ve müşteriyle bir probleminiz yaşanmasın. Bu yüzden tedarik ve mağaza yönetimi kısmında bu aslında Etsy'nin alakasız bir kısım ama çok önemli. Burada aslında siz ürünlerinizi ve tedarik sisteminizi güzel kurmalı ve güzel bir sistem kurmalısınız. Bu sayede müşteriye güzel bir hizmet sunmuş olacaksınız. Bugün size 2023'te Etsy'ye yeni başlayanların yaptığı en büyük 9 hatadan bahsettim. Lütfen videonun yorumlar kısmında hani merak ettiğiniz bazı konular varsa ya da neyi merak ediyorsanız onu yazabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.